Hiç gitarı çalmayı bilmeyip, hiç gitar şarkı söylemeyi bilmeyip, gitarı sırf karakolda yediği dayaktan sonra isyan etmek için eline gitarı alıp o akortsuz gitarla Mis Sokağın ortasında, Beyoğlu'nda sene 92 mi 93 mü avazım çıktığınca şunu söyledim. Çek elini üstümden üniformalı lanet. Çek elini kardeşimin üstünden, den, den, den. Nice saraylar yapmışsın kahreden. İnsan suretinde cinnet. Çek elini üstümden üniformalı lanet. Çek elini kardeşimin üstünden, den, den, den. Çek elini kardeşimin üstünden. Çek elini kardeşimin üstünden, den, den, den. Güzel bir sopadan sonra insan gitar çalmayı bilmese bile çok inandırıcı, şarkı söylemeyi bile bilmese çok inandırıcı gitar çalıp şarkı söyleyebiliyormuş. Ben onun ispatıyım.